Hepinize selam, ben Yamaç. Bugün kafeye gideceğiz yürüyerek. Evet. Yaman'dan korumak için böyle bir yer geldim. Niye öyle bir şey dedim? Çünkü Yaman sürekli her yere girdiğinde uzaylı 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 derken ben de burada giriş yapmak zorunda kaldım videonun girişine. Bu da bizim arabamız. Evet. Ne oldu Yaman?
Gel buraya bir.
Yok.
Gel.
Anne! Anne, Yaman beni öldürecek.
Yo, evet.
Vururum. Sen bana tekme atıyorsun ya, ben de onun gibi sana tekme atarım.
Evet. Köpek gelecek.
Anne! Ben de her, her olayda annemi, annemi çağırıyorum da.
Sonbahar geldi, yapraklar döküldü bak.
Anne sıkıldı.
Evet kız.
Aa,
Yaman daha beş dakikadır dışarıdasın. Nasıl sıkılabiliyorsun?
yirmi dakika.
Ne yirmi dakikası be.
Sus. Gel buraya.
Yaman şimdi bir bırak.
Abartma ya.
Sen abartma.
Evet, bizim en sevdiğimiz aile geldi.
Uzaylılar.
Bizim en sevdiğimiz Arda.
Uzaylılar.
Arda işte nerede?
Uzaylı.
Ar Arda mıydı? Arda işte.
Arda Arda. E, bıktım. Arda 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 Arda.
Erdem amca. Erdem abi mi ya? Erdem amca mıydı?
No, Arda.
Erdem amca. Erdal.
Hadi.
Erdal dedim.
Yaman. Benim var ya montunu ben yıkıyorum.
Şimdi bakın. Şimdi. Sabah sabah sa sınbal. Ne, ne diyor? Salten. Ne diyor lan?
İşte yok, evet.
Bak.
Var. Var olduğu için siliyorum zaten.
Sadece bir tane bakıyorum.
Oğlum. Korktum ha. Şunu okumaya çalışacağım.
Gel.
Sanbal. Sanbal mı? Eskiden okuyordum ya. Neyse.
Ne yapıyorsun?
Ben eskiden daha iyi mi okuyordum lan?
Ya gidelim.
Hayır ya, hayır ya.
Of Yaman. Tamam gidiyoruz.
Sıkıldım.
Hadi.
Oğlum nerede sıkıldın anasını satayım?
Bir daha o kelimeyi kullanırsan
Ya söyleme her şeyi de ya. Her şeyi de söyleme. <laughs> Her şeyi de söyleme. Her şeyi de söyleme gerizekalı.
Sus. Ee, bir tane bir tane de bir tane daha söyleyeceğim vardı.
Ses! Sus! Sen sus lan.
Böyle.
Neyse biz gidene kadar hızlandırırız.
Neyse biz uzaylı olduğuna kadar
Gidene kadar hızlandırırız.
uzaylı oluruz.
Bay bay. Bir dakika. Gidene kadar gidene kadar hızlandıracağız.
Çekiyor oğlum.
Hadi bakalım.
A shooting star flies across the night sky and my heart skips a beat. A gentle voice calling from afar that lifts me off my feet. One day I know I'll learn to spread my wings and I rise into the sky. And we'll be watching stars come out and soar across the canopy of night. Angels live to fly at night. Everything's alright when our hearts and souls unite. Young hearts aren't meant to be alone. Within the dark of night, young angels are meant to shine a light on the world.
Geldik. Evet. Vallahi geldik. otuz dakika. Yani nerede otuz bir dakika. Aşırı yoruldum. Annem daha hiç gelmedi ya. Allah. Anne buraya geldi yani. Ben hayatımda hiç bu kadar yorulmadım. Vallahi geldik. Aşırı mutluyum.
Şeye bak. E bir de bir iki,
Evet, videonun da sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. otuz bir dakikada gelecek bu arada.
iki tane peçete ver.
Bay bay.